Kınadılar diyor. Bak bir tane sahabeden örnek vereceğim. İkinci halifemiz Emir el Müminin. Allah'ın selamı üstüne olsun. Allah ondan razı olsun. Nefsi kınama konusunda, nefsi levvame konusunda tasavvuf ehlinin öncüsü, örnek aldığı en önemli zatlardan bir tanesidir. Hazreti Ömer Allah'ın dinini, tasavvufu zirvede yaşayan bir adamdır. Bir gün halife ahırına giriyor. İneğin memesine ellerini koyuyor ve süt sağmaya başlıyor. Başbakan inekten süt sağar mı? Günümüzün başbakanı, cumhurbaşkanı inekten süt sağar mı? Anormal bir şey bu. Sen koca devlet reisisin. Bu iş yapılır mı? Allah Resulü'nün ikinci halifesi Emir el Müminin kendi ineğini kendisi sağıyor. Ziyaretçisi geliyor yanına. Bir bakıyor halife inek sağıyor. Ya mübarek senin ne işin var? Hizmetçin var senin, söyle o sağsın. Bırak bana ben yapayım. Sen İslam devletinin liderisin şu anda. Allah Resulü'nün vekilisin, halifesisin. Hazreti Ömer'in cevabı ne? Nefsimi kınamam lazım. Nefsimi kınamam lazım. Nefsimi terbiye ediyorum. Bırak yapayım. Bu tasavvuftur. Tasavvuf demek nefsi terbiye yolu demektir. Örneğini peygamber ve sahabesinden olur. Onlardan alır. Sallallahu aleyhi ve sellem. İşte Hazreti Ömer bizim için çok önemli bir örnektir. Bir gün hutbeye çıkıyor mübarek. Cuma esnasında sahabe-i kiram efendilerimize hutbe veriyor. Hutbe verirken bir yere geliyor ve şöyle diyor. Ey kardeşlerim, bu kardeşiniz bir avuç kuru üzüm için, bir avuç kuru üzüm için koyun güden bir çobandır. Bu kardeşiniz de sizin gibi bir insandır diyor. Bu sözü söylüyor hutbe esnasında. Hutbeden sonra sahabeler diyor ki bunu niye söyledin? Konuyla alakası yoktu. Ey halife, nefsimi kınamak istedim diyor. Bu sahabiler nefislerini yerden yere vurmayı çok seviyorlar. Çünkü bu nefsi yücelttikçe azgınlaşıyor. Aramızdaki herkes övünmeyi çok sever. İyi yaptığı bir şeyler konusunda insanlara kendisini pazarlamayı çok sever. Bu konuda benden iyisi yoktur. Oo, halı saha maçlarında benden iyi forvet yoktur. Çok basit bir şey bu. Mahalle arasında yapmış olduğum bir halı saha maçı. Ancak nefsine bir pay çıkartır ve över. Bu nefse ne olarak döner? Kuvvet olarak döner. Nefsani bir kuvvet, şehvani bir kuvvet olarak döner. O nefsi kınayacaksın. Kendine hiçbir konuda ilgi göstermeyeceksin. Hep alçaltacaksın. Biz ne biliriz, biz ne anlarız diyeceksin. Halife Ömer gibi yapacaksın. Bir gün mübarek bir fakir görmüş bulunduğu beldede. Fakir fukaraya karşı o kadar hassas ki bizim halifemiz. Şöyle diyor. İslam toprakları içinde bir koyun açlıktan ölse Allah bunun hesabını Ömer'den sorar.
Şu inceliğe bak. Ceddimiz bu kafada gittiği için dünyaya hükmetmiştir. Kafa bu. Kurtlar bile dağlarda açlıktan ölmesin diye kurtlara leşlerin etlerini veriyorlar. Hayvan hasta olmuş, telef olmuş. Hemen alıyorlar o telef olmuş hayvanları dağın köşelerine, kurtların bulunduğu yerlere bırakıyorlar. Hayvanlar yesin. Bizim ceddimiz böyleydi. Halife Ömer kafasıydı. Allah ondan razı olsun. Mübarek bir fakiri buluyor. Gidiyor Beytülmal'e, bir un çuvalını alıyor, sırtına atıyor. Allah Resulü'nün halifesi. Un çuvalı taşıyan başbakan göremezsiniz. Örneği ufaltıyorum. Belediye başkanı göremezsiniz. Ben İslam devletinin reisinden bahsediyorum. Un çuvalını taşıyan belediye başkanı göremezsiniz. Allah Resulü'nün halifesi un çuvalını aldı, sırtına attı. Oğlu Abdullah İbni Ömer, büyük fıkıh alimi. Babasının yanına koşturdu. Babacığım, sen yapma bu işi. Müsaade et bana, ben sırtıma alayım. Çuvalı ben alayım, ben götüreyim. Nerede olduğunu söyle, o fukaranın ben götürürüm diyor. Hazreti Ömer ne diyor? Ne oldu diyor. Halifenin oğlu gücüne mi gitti diyor. Babanın un çuvalını taşıması gücüne mi gitti? Nefsine ağır mı geldi? Çekil yanımdan diyor. Nefsimi kınıyorum. Nefsimi terbiye ediyorum. Kardeşler, buna nefsi levvame denir. Nefsi levvame. Kınanan nefis. Allah bu nefsi sevdiği için Kur'an'da diğer nefis mertebelerine dua etmiyor, yemin etmiyor. Nefsi levvameye yemin ediyor. Bu nefis önemli bir nefistir. Bu nefsin bir örneğini Efendimiz Aleyhisselam'dan vereyim. Sahabiden verdim. Bir de Sultanımız Aleyhisselam'dan vereyim. Efendimiz Aleyhisselam'ı bir adam, bir bedevi arıyordu. Ben iman edeceğim diyordu. Koştura koştura Medine'ye geldi. O sahabiye sordu, dedi burada. Bu sahabiye sordu, dedi orada. Geldi Mescid-i Nebevi'ye. Dedi ki Allah'ın Resulü nerededir? Dediler ki buradadır. Gitti Efendimiz Aleyhisselam'ın karşısına. Dedi ki sen Allah'ın peygamberi misin? Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki evet benim. Adam başladı titremeye. Karşısında bir Allah tarafından görevli bir peygamber var. Allah ile muhatap olmuş. Onunla konuşmuş bir peygamber var. Kendisine kitap inmiş bir peygamber var. İki, bir devlet reisi var. Bu ise çölde yaşayan bir bedevi. Karşısında bir devlet reisi ve bir peygamberi görünce adam başlıyor titremeye. Adam titreyince Resulullah Aleyhisselam görüyor. Kardeşim diyor, heyecanlanma, sakin ol. Ben kuru et yiyen bir kadının oğluyum. Kuru et yiyen bir kadının oğluyum ben. Ben bir insanım. Heyecanlanma diyor. Buna nefsi kınama, buna bir tevazu denir. Güncel deyimimizle tevazu denir. Nefsini kınamayanlar, dik başlı olanlar hep kaybederler. Hep kibirlenirler.
Ancak nefsini kınayanlar, nefsini alçaltanlar sevilenlerdir. Allah'ın sevdiği insanlardır. Mevlana Celaleddin Rumi, tasavvuf ehli, tasavvuf erbabı, büyük zat ne buyuruyor? Nefsi kınamak gerçekten acı verir. Nefsi tezkiye etmek gerçekten insana büyük acı verir. Onun isteklerini yerine getirmemek acıdır, sıkıntıdır. Ama Allah'tan ayrı kalma acısının yanında esamesi okunmaz.